Seval abla.
Nazlı.
Ay nasıl özlemişim seni ya.
Canım başımın tatlı belası. Yine çıktın karşıma.
Diyene bak. Başka birinin yanına gitsen paralardın beni.
Bozulurdum evet doğru.
Ee, nasılsın? İyi misin ablacığım?
<laughs> İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Her şey yolunda. Gel seni ekiple tanıştırayım hadi.
Aa tamam. Ay canım ablam ya.
<laughs> Deli kız.
Of, çok özledim ama.
Arzu. Narkotikten gelen bu rapor eksik. Bakmadınız mı siz?
Dikkatimden kaçmış müdürüm.
Müdürüm, sizi arkadaşım Nazlı ile tanıştırmak istiyorum.
İnanamıyorum ya. Rıza Baba karşımda. Çok memnun oldum müdürüm.
Sağ ol, sağ ol. Ben de memnun oldum.
Kendisi koruma memuru. Eğitim için geldi.
Ha,
Dört gün burada bizimle olacak.
ne güzel. Nereden tanışıyorsunuz?
Seval komiserim benim idolüm olur müdürüm.
Biraz abartıyor lütfen.
Hiç abartmıyorum. Çaylaklığımı Seval komiserimin yanında geçirdim müdürüm.
Belli oluyor.
Bu sıkıcı arkadaş da Mehmet komiser.
Memnun oldum Mehmet komiser.
Ben de memnun oldum, sağ ol.
Sana iyi eğitimler. Hadi kolay gelsin.
Çok sağ olun müdürüm. Sizin gibi efsaneyle tanışmak büyük şerefti.
<laughs> Sağ ol.
Hadi ben kaçar. Görüşürüz.
Abla kim bu yakışıklı?
Hiç kimse Nazlı.
Nasıl hiç kimse ya? Hiç kimse dediğin adamda böyle yakışıklılık mı olur?
Kızım başladın yine abartmaya. Otur şuraya konuşalım.
Ya geri gelir mi ya?
Hı.
Ne zaman gelir?
Nazlı, otur şuraya.
Oha! Bu nasıl bir güzellik ya? Nereden çıktı bu kız?
Ulan Arda, senin de radarlar hep açık ha.
Merhaba, bir kaşarlı sos bir çay alabilir miyim?
Buraya bakıyor, buraya bakıyor.
Ha o Seval'in eski çömezi.
Hazır olunca haber verirsin.
Eğitim için İstanbul'a gelmiş.
Aa, buraya geliyor. <clears throat> Nasılım?
Mehmet, sen de mi buradaydın?
Yani burada çalıştığım için haliyle.
Doğru ya.
Tanıştırayım sizi ekipten arkadaşlar Arda, Kadir.
Ha, memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Sen buradan önce özel harekat polisiymişsin.
Evet.
Ama ben tahmin etmiştim biliyor musun? O aura var sende.
Tabii canım, öyle herkes özel harekatçı olamıyor.
Tostunuz hazır.
Neyse ben tostumu alayım, sonra yine konuşuruz Mehmet.
Artık denk gelirsek tabii.
Geliriz, geliriz. Ben birkaç gün daha buradayım.
Dur, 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 dur.
Hazır.
Dur oğlum, ne yapıyorsunuz?
Helal olsun abi sana. Özel harekat mı oldun sen?
Yapma oğlum. Ma tamam Arda dur. Kız buraya bakıyor. Konuyu değiştir.
Tamam, tamam, tam geçiyoruz abi.
Özel harekat.
Allah'ım ya.
Abla ne soracağım? Mehmet komiser ne zaman başladı ekibe?
Benden iki hafta önce falan. Neye sordun?
Yo, öyle merak ettim. Nereli acaba ya? Hiç sordun mu sen?
Ne bileyim Nazlı, hiç merak etmedim. Yalnız uzun bir müddet Diyarbakır Özel Harekat'ta görev yapmış. Sonra da burada işte.
Vay be, tam bir yalnız kurt.
Hmm, hoşuna gitti bakıyorum.
Yani ayıp olmayacaksa söyleyeceğim de biraz hoşuma gitti abla benim.
Farkındayım. Hmm.
Mesaj önemli birinden galiba abla. Bu kadar sırıttığına göre.
Sen sessiz sakin bir kızdın ya, ne oldu sana? Önemli sayılır, evet. Fırat yazmış.
Fırat kim abla?
Geçen gün tanıştığım beyefendi biri. Arada mesajlaşıyoruz. Ki İstanbul'da beyefendi bir adam bulmak, emin ol, imkansıza yakın.
Ee, ne yazmış ki?
Bir ara buluşalım falan diyor.
Abla bu senin sevgilin mi? Bak açık konuş benimle.
<laughs> Henüz değil ya. Bakacağız. Ye yemeğini hadi. Meraklı. Demek Mehmet ha. <laughs> Sen hiç az değilsin.
Aldım kahvemi de.
Yani abla kardeş gibisiniz.
Sayılır.
Seval abla öz ablam gibidir. Bana o kadar çok şey öğretti ki.
Sen zaten akıllıydın kızım. Ben bir şey yapmadım. Ee, bugün kimseyle kavga etmedin değil mi?
Yok. Senle tanıştığımdan beri uslu duruyorum.
Kavga derken?
Bizim ilk tanışmamız bir kavga yüzündendi. Fırat karısını döven bir adamı bir güzel benzetti. Sonra biz işte geldik, müdahale ettik falan. Öyle tanışmış olduk.
Ya ellerine sağlık vallahi. Senin için de çok beyefendi birisi diyor.
Ya bak bu hoşuma gitti.
Nazlıcığım konuştuğumuz her şeyi anlatmayacaksın inşallah.
Bir şartla anlatmam. Abla Mehmet de çağırsana. Hadi ne olur abla.
Yine Mehmet ya.
Hmm.
Mehmet kimdi ya? Şu geçen günkü arkadaş mı?
Evet o. Birileri çok ilgileniyor da kendisiyle.
Ya zaten yakında döneceğim. Bari üf, iki laf edelim karşılıklı. Ne olur abla hadi bak lütfen lütfen.
Ay Nazlı ya. Tamam peki arayayım.
Harikasın. Hadi hadi.
Müsait mi bilmiyorum ama bak. Hemen sevinme yani.
Olsun. Ara sen ara.
Efendim Seval.
Müsait misin?
Evet.
O zaman atlayıp geliyorsun hemen.
Olay mı var? Ne oldu?
Olay falan yok. Gelince anlatırım. Konum atıyorum. Hadi gel. Bak Nazlı da burada. Fırat da var. Olay yok ama muhabbet var yani. Hadi gel.
İyi tamam. Gelirim tamam. Bay bay.
İyi tamam. Odun resmen ya.
Nesini beğendiysen.
Geliyor değil mi?
Geliyor geliyor, konum attım. Gözün aydın.
Yaşasın be! Aslında ben de özel harekata başvurmayı düşünüyordum ama ailem izin vermeyince vazgeçtim ben de. Yakında cinayet şubeye tayin olacağım ama hangi il olur bilmiyorum. Neresi çıkarsa artık.
Hayırlısı olsun. Aslında ben bayağı bir şehir gezdim. Hemen her yerde bir tanıdığım var. Yardımcı olmaya çalışırım.
Çok sevinirim ama telefonun yok bende. Söylesene yazayım.
Tamam, ver telefonu yazayım.
Seninkiler fena gitmiyor ha.
Ben karışmıyorum ama işleri zor. Ayrı şehirlerde falan. Nereye kadar?
Biz seninle aynı şehirdeysek seninle işimiz daha kolay yani. Doğru mu anladım?
Bilmem. Bakacağız. <laughs>
Rehber buradaydı değil mi?
Ya ne diyeceğim? Hadi poligona gidelim.
Poligon mu?
O nereden çıktı?
Mehmet mezun olduğu sene atış birincisiymiş. Ben de kendi sınıfımda birinciydim. İddiaya girdik. Bakalım kim yenecek?
Bak sonra çok üzüleceksin ama.
Göreceğiz komiserim. Abla ne dersin?
İyi. Madem bu kadar heveslendiniz, bana da uyar. Sen ne dersin?
Silahla külahla işim olmaz ama ben size eşlik ederim.
İyi o zaman. Hadi kalkalım. Kahveler benden. Ben bir hesap ödeyip geleyim.
Ha.
Kolay gelsin Mehmet Bey.
Nasıl vurdum ama on ikiden?
Sende var nişancılık.
Ee, işi ustasından öğrendik.
Polissin canım, öğreneceksin tabii.
Ben de anca işte öyle su tabancası.
<laughs> Boş ver ya, daha iyi.
Ee, buradan sonra nereye gidiyoruz?
Yeter artık Nazlı, eve gidelim. Sabah sen de eğitime gideceksin.
kırk yılda bir gelmişim İstanbul'a. Eğlenmeyelim mi?
<laughs> Vallahi benim de sabah iş var. Gelemem.
Ee, nasıl yani? Kimse gelmiyor mu şimdi? Mehmet?
Ee, tamam, olur. Gideriz istediğin yere.
İşte bu be. Eğlenmeye gidiyoruz, oley.
Abla gece geç gelirim, haberin olsun.
Gidiyor muyuz? E hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Seval komiserim.
Mehmet, Nazlı benim kıymetlimdir. Başkalarıyla karıştırma. Ona göre. Nazlı. Hadi ya. Hadi yavrum ya. Yordun beni sabah sabah.
Öf, başım çatlıyor ya.
Küpelerin falan batacak. E sana dedim ama değil mi? Abla sözü dinle. Hadi kalk, eğitime geç kalacaksın.
Bugün gitmesem olmaz mı ya?
Anaokulu mu orası? Saçmalama. Hadi fırla.
Uf, tamam kalkıyorum. Of.
Yok canım. <laughs>
Sen duydun mu benim geldiğimi abla?
Şarkı söyleyerek eve girdiğin için duydum.
<laughs> Hadi ya, kusura bakma. <laughs>
Mehmet mi bıraktı seni?
Hmm, sağ olsun. Getirdi kapıya kadar.
Hem, bilir o işleri, centilmendir. Hadi kalk bakalım, yürü. Beş dakika sonra çıkıyoruz.
Üf, beş dakika ne ya?
Fırla.
<laughs> Abi erkencisin.
Ha? Ya oğlum dur ya, sabah sabah ya.
Yaşlandın Mehmet. Bırak artık bu gece hayatını.
Duyan da her gece dışarıdayım sanacak.
Sen Nazlı'nın enerjisine zor yetişirsin, ben sana söyleyeyim.
Allah aşkına bir durun, başım çatlıyor zaten. Gelir gelmez bombardımana başladınız ya.
Abi.
Ha?
Sen aynaya bakmadın mı ya sabah?
Ne oldu, ne var? Ne var, bir şey mi var yüzümde? Ha?
Aa, evet. Ben de yeni fark ediyorum bak.
Ne oldu ya?
Ah ah ah.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ee, bir şey yok ki, ne var?
Abi alnında çizgiler çıkmış. Yaşlanıyorsun, yaşlanıyorsun. <laughs>
Çok komik gerçekten.
Bence komik.
Ha.
Abi ben sana bir kahve getireyim.
Mizahınızla ayılttınız beni kardeşim ya. Kahveye de gerek yok gerçi ama. Sade olsun ha.
Tamam.